Aldım zaten kaşık şey servis.
Almadım.
İki tane bulabilirsin. Bir tane yeşil, bir tane de siyah. Bir tane, bir tane.
Bizim
He. He, dur, dur, aynı şey. Dur.
Şimdi bizim bu kahvaltıdaki uygulamamız Türkiye'de örnek gösteriliyor. Paylaşırsanız sevinirim. Sefer abi biz de
Nasıl yapın onu?
Tanıyamadın sen beni.
Ya tanıdım.
Tanıdın mı?
Fotoğraf çekmen yok mu?
Ben şöyle hafif şöyle bir görüntü
Balıkesir Üniversitesi Burhaniye Uygulamalı Bilimler Fakültesi Eğitim ve Uygulama Tesisinde özellikle Türkiye'de son yıllarda ön plana çıkan her şey dahil sistemle birlikte ortaya çıkan israfı önleyebilmek adına özellikle pandemi döneminden itibaren bir sistem geliştirdik. Bu sistemde de misafirlerimizin istediği ve yiyebileceği miktarda ürünleri kendilerine vererek israfın önüne geçilmek amaçlandı. Bu sistemde biz özellikle eğitim uygulama tesisi olduğumuz için öğrencilerimizle birlikte uygulamaları gerçekleştiriyoruz. Bugün Dünyada özellikle kıtlıkla ilgili yaşanan sorunlar ve gıda israfı ile ilgili yaşanan sorunlara bir nebze dikkat çekmek de temel amacımızdı. Misafirlerimiz geliyorlar. Gelen misafirlerimiz hangi ürünleri istiyorlarsa öğrencilerimiz de o misafirlerimize o ürünleri teker teker gösteriyor. Hem hijyenik koşullar sağlanıyor hem de israf önlenmiş oluyor. Dolayısıyla bu uygulamayla Türkiye'de özellikle eğitim uygulama tesisimiz son dönemlerde sosyal medyada da önemli düzeyde metiyeler aldı. Biz de bu noktada bunu sürdürebilmek adına da çalışmalarımızı devam ettiriyoruz.
Bu bir uygulama otelinde mutfakta içeride hizmet ederken, çalışırken israfı önleme konusunda dekanımızın da söylediği gibi israfı önlemek için elimizden geleni fazlasıyla yapıyoruz. Burada bir yaz boyunca çalışmak, stajımızı yapmaktan mutluyuz. Çalışma şartlarımız gayet güzel ve rahat.
Evet, konuşalım.
Burada bildiğimiz standart açık büfe uygulamasının yerine daha farklı bir sistem var. Bu sayede israfın da önüne geçilmiş olunuyor. Daha kontrollü bir şekilde tüketim sağlanıyor. Ayrıca bu bizim Türk kültürümüze de çok uygun. O ortadan herkesin aldığı bir sistem yerine verenle aran arasında da bir etkileşim mevcut. Hizmet kültürüne de uygun.
Otelde karşılaştığımız bu açık büfe uygulamasını gayet başarılı bulduk. Çünkü oda sayısı, odalardaki kişi sayısına göre bir yemek yapılıyor, bir kahvaltı hazırlanıyor ve böylelikle artık yemek ya da dökülecek yemek sayısı en aza indiriliyor. Bu da israfın önüne geçilmesini sağlıyor. Biz bu uygulamayı gayet başarılı bulduk. Umarım başka oteller de bu uygulamaya geçiş yaparlar.